Arkadaşlar, biliyorsunuz ben okula gidiyorum. Ve bizim kitap sınavlarımız var, tamam mı? Şimdi kitabı okurken o kadar saçma bir şeye denk geldim ki görünce siz de inanamayacaksınız. Bakın şimdi burada uzun saçlı olan, pardon, bir dakika. Burada bir dakika bakalım. He. Saçı kısa, boyu uzundu diyor. Diğerinin çok güzel gözleri ve upuzun saçları vardı diyor. Şimdi arkadaşlar, diğer sayfada kısa saçlı ve uzun boyluydu. Demek ki bu kısa saçlı. Ama bu kadının saçı uzun. O zaman abi bu kadının gözü sadece nokta. Neresi güzeldi bunun? Allah aşkına sen ne... Çok saçma değil mi yani? Bunun hadi kirpiği bile yok yani. Arkadaşlar, böyle saçma şeyler var. Hadi bay bay.